Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eslem'in hesabına giriyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok komik olacak bence. Eslem tabii ki de haberi yok. Canım arkadaşımın haberi yok. Ama arkadaşlar gireceğiz artık. Ne yapalım? Yani arkadaşlar çok güzel oldu. Yani hesabına gireceğiz ve bakacağız. Öncelikle online değil. Ben az önce baktım. Şimdi online yapmamış kendini. Online değil arkadaşlar. Hadi o zaman hemen Eslem'in hesabına ben geçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi giriyorum. Şaka gibi. Arkadaşlar. <gasps> Girdim. Girdim. Arkadaşlar hemen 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 bir şeyler yapmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar şu an oyunda sanırım. Sanırım şu anda oyunda olmuş olabilir. Arkadaşlar hemen bir hayvan hayvanlarına bakalım. yüz kırk yedi hayvan uçuş. Hemen bir sürü rakun var ya arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ismini koyuyorum. <laughs> Omur sen hesap pin hesabı yok hesap. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yanına da bunu alalım. Ve arkadaşlar bu hayvanı süsleyelim. Değil mi? Süssüz mü kalsın? Saçma sapan şeyler takalım. Yani şunu takalım. Bunu, bunu takalım. Bayağı belli olacak şeyler takalım arkadaşlar. Ve ne ya diyor? Resmen ben arkadaşlar bakın. Ama sadık dost yuvası yok mu? Hemen yatıralım. Hmm, buraya da sadık dost seçelim. <laughs> Hmm, oha. Şunlardan birini koyak. Arkadaşlar şimdi ise online yapacağım kendisini. Oha. Oha. Online'miş. Online'mişim zaten. Arkadaşlar o zaman şimdi şöyle bir şey yapalım. E, parasını falan harcamak istemiyorum. Ama Arkadaşlar şimdi ee, ne yapabilirim ya? Yapacak bir şey bulamadım. Ama arkadaşlar hemen kombinle çok saçma bir şey yapalım.
Osman.
Olmasın da şu olsun. Küçüklü. Her, her şeyi çıkartalım.
İyi, odanı topladın mı?
Ya da saçını şey yapalım.
He.
Şu olabilir saçı. Bu çok güzel oldu bence. <laughs> Arkadaşlar sonra oha. Üst olarak e, bunu yapalım. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Alt olarak ne yapsak ki? Çok komik olacak da. Alt olarak bu olsun. Ayakkabısını zombili mi? Ay ya böyle yapalım. Bu çok güzel oldu bu arada. Şöyle bir şey yapalım. Çantası takmasak mı? Çantaları çok güzel çünkü bok çanta alalım. Veya bok çantası ama üç bin liraymış. Almayalım. <laughs> Şu offline yapalım ki takipçiler yiyse falan yanlış yaptım. <gasps> Allah. Takipçisi geldi. Merhaba.
Oğuz pantolonu nerede Osman?
Eslem hesap
Yıkanmadı oğlum. Hayır,
girdim.
Nerede yıkandın? Hiç mi giymedin bu?
Ben. Video oyunu. Video oyunu.
Bunu giymedin mi hiç? Pantolonu.
Sır. Sır yazalım arkadaşlar, yorumlara falan söylemesin.
He?
<laughs>
Değil. Atmıyor mu?
Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi Eslem'in hesabına girdim. Devam ediyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar şunu yanından çıkartalım. Ve canını koyalım. <laughs> Ben Ömür, sen hesap.
Arkadaşlar takipçisi geldi bu arada. Tam şeyleri kapatayım dedim. Takipçisi gelmesin dedim. Takipçisi bir anda geldi. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Petini falan yaptık değil mi? Buradan bir ay günlük gamlet kutusu aç. O zaman ben açıp geliyorum. Arkadaşlar bunu açmamaya karar verdim. Çark açacağım. Hadi ben açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bir dakika reklam. Ee, şimdi çeviriyorum. İnşallah on bin falan çıkar veya elli elmas. <gasps> yirmi elması bir tane geçti. Çok az geçti yirmi elması. Arkadaşlar bu arada Eslem bu yedi liralık olan şeyi aldı. Petim. Sonra on beş elması yirmi bin altın aldı onun karşılığında. Arkadaşlar Eslem'e yararlı bir şeyler almak istiyorum. Parasını çok harcamak istemiyorum. Sadece beş bin falan harcamak istiyorum. Arkadaşlar onun için de <laughs> Eslem'e şu anda X'te geçeceğim. Bakalım ucuz bir şey almam, almamış olduğum ucuz bir şey var mı? Varsa alın. Bunu alalım. Bunu alalım. Sonra e, almadım bu arada daha onu. Tamam bunu alalım. Bu çok ucuzmuş. Bunu alalım. beş yüz liraya aldım. Da deneyelim hemen arkadaşlar. Bir sürü şey almış kız. Çüş. Oha bir sürü. Aa, yirmi iki elmas bu arada bu. Oha. Nasıl yaptı? Arkadaşlar böyle şey oluyor. Arkadaşlar şimdi ne yapıyor? Günlük hediyesini açmış. Her şeyini açmış. Sadece bu arkadaşını davet etmemiş hiç. Neyse. Arkadaşlar şimdi ne alsam bilmiyorum. Hiçbir şey al olacak bir şey bulamıyorum. Ama arkadaşlar bir şeyler almak istiyorum. Anladınız mı? Arkadaşlar bir tane papağan alacağım. Neden olduğunu bilmiyorum. Sorgulamayın. Belki güzel bir üst çıkar. Bir şey çıkar. Evet. Yine bu arada aralarından en iyisi o. Çünkü çok çirkin üstler falan vardı. Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz ben çok eğlendim bu arada bu videoda. Arkadaşlar hesabıma girdim ya. Bir tane arabasını da boyatsak mı diyorum.
Arkadaşlar şimdi hemen bir yere arabasını boyatalım. Arkadaşlar. Bunu boyatacağım. Aa, bu çok pahalıymış. Bunu boyatmayacağım arkadaşlar. Bunu boyatacağım. iki bin lira. Bunu, bunu alalım. Çünkü o arkadaşlar bana çok kötü bir şey yapmış. O yüzden ben de onu böyle kışkırtacağım. Evet arkadaşlar çok güzel oldu bu arada, değil mi? Çok güzel oldu değil mi? Bakın. Zırt. Online yapacağım kendimi. Online yasak. Hadi birinin yanına gidelim. Bir gönüllü seçiyorum arkadaşlar. Eylül var. Milka çikolataya gitmeyeceğim. Çünkü ona, e, az önce benim yanıma geldim. Roza gidebiliriz. Roza gidebiliriz veya Doğa Y T'ye gidelim. Doğa Y T'ye gidelim. Ay arkadaşlar çok korkuyorum. Yeni tarzım falan desem mi? Demeyeceğim. Öyle bir şey de. Nerede acaba Doğa? Doğacım seni gönüllü olarak seçtim. Kimdeymiş? Kendi evinde miymiş? Hemen gidelim. Arkadaşlar inşallah evini düzenlemiyordur. <gasps> Ben kendimi online mi yaptım? Yapmamışım. Korktum. Girip evini düzenliyor kesin. Ama düzenlemiyor. E evinde mi o zaman? E, kimin evinde bu? E, bu kız hangi evde? İsimli kullanıcının adı evinde diyordu. Hangi? Ne isimli? Acaba şey Eslem'in mi evinde? Bakayım. İsimli kullanıcının evinde diyor. Da hangi ne isimli? Eslem'in evinde mi o zaman? Tamam gördüm de. Eslem'in evinde misin? Buralarda yok. Nerede bu kız? Kimin evinde? Arkadaşlar gönüllü seçtiğimiz kişi boşa gitti. Bulamazsam boşa gitti yani. Bulamadım arkadaşlar. Gönüllü seçtiğim kişi boşa gitti. Doğacım boşa gitti maalesef. Doğa maalesef boşa gitti artık arkadaşlar. O yüzden başka birini seçeceğiz. <laughs> Hangi, kimin, hangi, kimin isimli? İsimli kullanıcının evi diyor. Ne isimli? İsmi ne? Arkadaşlar ben şimdi Rose'a gitmek istiyorum. Eylül'e mi gitsem? Eylül'e gideceğim yok. Rose'a gitmeyeceğim. Rose'cum maalesef sen de kaybettin. Maalesef. Eylül'e gittim. Rose maalesef kaybettim. Yani gitmedim. Rose'a niye gitmedim bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Rose da ay, çıktı. Eylül, Eylül yanından gitti. Oha, dünyası doluymuş kızın. Tamam, o zaman Rose kazandı. Rose'a gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi ay Rose'dan çıkmışım yanlışlıkla. Rose hadi kazandı şimdi şu an. Bak. Bak. Şey olmasa kazanamazdın. Teşekkür borçlusu. <laughs>
Pantolonum değil.
Rose ünlü mü? Rose sanırım ünlü biri. Rose?
Normal şeyin yukarı olacak normal bir şey.
Rose. Rose.
Ben şu mantığını almayayım.
Arkadaşlar burada da yok. Bu da şansını, Rose da şansını kaybetti. Öbür Rose'a gidiyoruz. İnşallah o Rose şansını kaybetmez. Çünkü birinin yanına gitmek istiyorum. Birinin yanına gidip ona bir şeyler yapmak. Lan Rose da çıktı. Arkadaşlar şaka gibi. Doğaya gidiyoruz. Yani doğa belki açar bu sefer. Bir birinin evinde değildir inşallah. Doğa. Doğa. Buradaymış doğa. Doğa nerede bu arada? Baktım ben az önce bulamadım. Ama bu evdeymiş. Nasıl oluyor? Nerede ki? Sonlara yüzünden yekte yekte babam yekte bastı. Ay yok. Şimdi yeni mi girdi o zaman? Arkadaşlar yok ya. Doğa diye biri yok burada. Çıktı mı acaba şimdi? Çıktı mı acaba? Aha bu evde diyor. Yok arkadaşlar. Rose'a bir daha gideceğim. İnşallah Rose. Rose ünlü biri miymiş? Anlamadım Rose. Abi şaka mısın? Ay, Rose'un hayran değil herhalde.
Arkadaşlar yok hiç kimse. Hiç kimse yok. Doğayı bulamıyorum. Doğa kaybolmuş. Doğa neredesin? Daha bu sefer de seni bulamazsam çıldıracağım, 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 cam cam cam. Doğacığım çıldırırım bak. Bak çok Doğa. Arkadaşlar doğayı bulamıyorum. Doğa kaybolmuş. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videom bu kadardı aslında. Videomuz değil. Videom bu kadar. Ben şimdi kendi hesabıma gireceğim. Ee, o yüzden arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.